Küfür yolu, imansızlık yolu, yani Allah'ı tanımama yolu, yani akılsızların da akılsız olmak lazım. Öyle ispat ediliyor. Yani Allahsız bir dünya imkansız. Allahsız bir hayat imkansız. Çünkü her şey sonsuz düzen ve nizam içinde. Sonsuz düzen ve nizam, sonsuz ilim gerektiren işler var kainatta. Her tarafında A'dan Z'ye, böcekten sineğe, ottan çöpe, yıldızdan hücrelere kadar fark etmiyor. Nereye bakarsak bakalım inanılmaz sonsuz ilim gerekiyor. Sonsuz o ilmin içinde irade, yani seçerek bu olsun, bu olmasın, bu olsun, bu olmasın. İrade yani irade. İlim var da bir de irade gerekiyor. İradeyle beraber onu yapacak bir de güç lazım, kudret. Yani şöyle, kaç insan var yeryüzünde? Kaç insan gelmiş geçmiş? Atıyorum elli milyar insan ölmüş varsayalım. elli milyar insanın parmak izini hafızada tutacak bir ilim lazım. Bir kişi doğuyor. elli milyar birinci adam doğacak şimdi. O parmak izi o elli milyar insana benzememesi lazım. O ilmi kafada tutacak, hafızada daha doğrusu tabiri caizse hafıza tutacak, irade edecek. elli milyar haricinde bir tane ben irade ediyorum diyecek Allah. Farklı bir parmak izi olsun. Farklı bir sima olsun. Yüzde farklı. Farklı bir ses olsun. elli milyar insanın sesinden tamamen ayrı bir ses yaratıyor Allah. Özel. Herkes bir özeldir. Her şey insanın farklıdır. Sadece parmak izi değildir. Teni, rengi, kokusu, duruşu, tamamen fiziksel yapısı, ruh, ruhu, kalbi, damarlarının yapısı. A'dan Z'ye insanın her şeyi bütün insanlardan farklıdır. Bu kadar sonsuz ilim lazım. İnsanlar kenara koy. Elma ağacı, kaç milyar yaprak elma ağacı var değil mi? Dünyada kaç milyar tane yaprak vardır. Hiçbiri hiçbirine benzemiyormuş. Bilim adamları diyor ki bir hiçbiri hiçbiri tamamen benzemiyor. Yaprağın tamamen aynı olan yaprak yok.
Allah Allah.
Bu ilim, sonsuz ilim gerekmiyor mu buna? Ya da kar taneleri, bak daha acayip bir örnek. Kar taneleri kaç milyar kar tanesi yağıyordur yeryüzüne bir anda?
Kaçtık ya.
Hiçbiri hiçbirine benzemiyormuş.
De- değmiyormuş hiçbiri birbirine.
Bak hiçbiri hiçbirine yüzde yüz tam benzemiyor.
Allah Allah.
Fabrikadan çıkar gibi değil. Yani bu şimdi fabrikadan çıksa, kainat kendi kendine olmuş olsa, ya bu nasıl bir ilim, nasıl bir güç, nasıl bir irade lazım? Ben bu hepsini ayırt edecek, tefrik edecek. Buna benzemesin, bu olsun. Buna benzemesin. Yani yaratmak, her an yaratmak var. Allah'ın yaratması var. Sonsuz bir yaratım var. Her an.
Peki bir